Minişler parkta. İyi seyirler. Hadi çabuk anne, çabuk koş. Hemen yetişmemiz lazım. Bu eğlenceye geç kalamayız. Aa ben... <coughs> Salıncak, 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 salıncak. İşte orada. Salıncak. Salıncak, ha, sallan. <laughs> Çok eğlenceli. Ee, biz de ben kaydırağa gideceğim kardeşim, sen? Ben de. <laughs> Ay, şu çimenlerde ayağıma takılıp duruyor. Kayalım. Yay! <laughs> Çok eğlenceliydi. Yine kayacağım. Evet, kayacağım, kayacağım. Ya beni bekle. Amma da hızlısın ya. Ah çocuklar. Beni bir bekleseniz. Ay, neyse topunuzu da aldım da umarım boşuna almamışımdır. Neyse şöyle şuraya koyayım da oturayım biraz. Bankta. Of, of. Anne ya, neden bizi parka getirdin ya? Of, ne güzel evde tabletimle oynayacaktım. Oh, oh, bence çok iyi oldu. <laughs> Oturacağım diyor. Ah kardeşim ah. Ah. O tahterevalli mi? Anne tabletimi alır mısın? Ay, çocuklar bir yavaş olun yavaş. Tabii kızım alırım. Sen parkta oyna yeter ki. Neyse ben de o sırada bari hmm, şöyle şuradakilerde oynasam mı biraz? Oynayayım ya, ne olacak? Çocuklar hep oynuyor. Ben hep iş yapıyorum. Bir ben oynasam mı suç olacak? Yaşasın tahtere, tahtere. Tahtere bunun adı, tahtere.
Yip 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 yip. Bir dakika ya. Benim sevinmemem gerekiyor. Çocuklar, çocuklar, çocuklar nerede? Çocuk, ço çocuklar. Eh. Ay, bacaklarım tutmuyor. Anne ya. Aa, bir arkadaş var burada. Arkadaş olalım mı? Hı, olur. Eh, hadi tahterevalide sallanalım. Peki. Kızım sen neredesin? Ay, oy. Kızım. <laughs> Anne ya ne yapıyorsun ya? Neyse şuraya oturayım bari dinlenmek için. Ya da ben kaymayacağım ya. Kaymak, kaymayı hiç sevmiyorum. İneceğim ben. Aa, uf, merdivenlerden de yuvarlandım. Harika. Of of of. Neyse şuraya bari bineyim. Evet bence sağlandı galiba. Evet sağlandı senin sayende. <clears throat> La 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 la. Neyse çocuklar geçti, ben de geçeyim bari. Şöyle şuraya oturayım. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sallanmayı severim. Sallan sallan sallan. Düş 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 düştüm. Anne yok mu annem? Gitmiş annem galiba. Neyse ben de kayayım. <laughs> Ya bu kaydırağı iyi ki de yapmışlar. Yeniden kaymak, yeniden eğlenmek. Çok hoşuma gidiyor. Ama düşmesem daha iyi. Düşmesem, düşmesem daha da iyi. Düşmesem, düşmesem daha da iyi. Sebepsiz yere kaymasam daha da iyi. Hele şükür bir durdum. Neyse, ne düşürdüm kardeşim? Ben şöyle oturdum. Oh. <laughs> Akşam olunca. Oh, çocuklar. Efendim anne. Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Anne yarın yine gelelim olur mu? Çok eğlenceli sallanmak.
Peki kızım, geliriz. Hadi sen kardeşlerini çağır, ben sizi şurada bekliyorum. Şöyle şöyle bekliyorum. Peki. Bulut annem çağırıyor. Yeşil yaprak annem çağırıyor. Tamam anne, çağırdım. Kızım beni düşürmesen. Topu. Top kaçma, gel buraya. Hadi bakalım. Ah. Siz yaramazlar. Hey Bulut. Hayır havuç. Havuç yaprak. Ah neyse. Aa, saat kaç olmuş öyle? Çocuklar hadi gelin gidiyoruz canlarım. Çocuklar. Ah, peki anne. Görüşürüz arkadaş. Görüşürüz. Gel Galaksicim. Gel Galaksicim, kardeşlerini çağır. Peki. Kardeşim. Frambuaz. Efendim? Hadi gel gidiyoruz. Peki. Heh, geldiniz mi kızlar? Kızlar? Anne biz gittik gittik. Ne? Ay, kimse kalmamış. Çocuklar çıkıyoruz hadi bakalım. Yarın yine geliriz. Gel bakalım sen şöyle. Krema. Sen burada dur tamam mı? Ben kardeşini alıp geliyorum. Gel bakalım sen de. Gidiyoruz. Ya. Hadi. Hadi çocuklar şu tabletinizi de alalım. Neden getirdiyseniz. <clears throat> Çocuklar parka bayıldığı için akşamları annesinden kaçmaya çalışmışlar. Ya da kaçamamışlar ya da annelerini ikna etmeye çalışmışlar. Annelerini ikna ettikten sonra yine parka gelmişti tabii hepsi. Bu sefer de anneleri birbirlerinin numarasını almış ve bu sayede de artık birbirlerine gidip geliyorlarmış. Ve bu arada e, Emily'nin hiç arkadaşı yokken bir sürü arkadaşı oldu. Evet çok mutluyum. Bir sürü arkadaşım oldu çünkü. Yehu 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 yehu. Aa, bu yerlerde ne kadar güzelmiş. Annem birazdan gideceğimizi söyledi. Hem de parka. Öyle mi? Öyle mi Emily'cim? Evet öyle. Ee, şimdi e, annem çağırıyor olmalı. E çağırmıyor, ben ses duymadım.
Kuzum, kuzum. Bak çağırdı. Gördün mü? Sen yapmış olmayasın Emily o sesi. Ya, bir an önce parka gitmek istiyorum ama. O park çocuklar parkı oldu resmen. Çocuklar parkı, çocuklar parkı. <laughs> Bu parkı yaptıranlar için çok teşekkürler. <laughs> Ah, hepinizi çok seviyorum. Tamam Emily'cim, geri çekilebilirsin. Ama ne yapayım, çok mutluyum. L P S Home T V yani Esra. Annem biraz... Aa, annem geliyor. Neyse hadi biz de o sırada önden gidelim. Seninle birlikte. Peki. Hoppa. Park. La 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 la. Nereye kayboldun? Budubing. Buradayım. <laughs> Vay yaramaz. Hey, nani, nani, nani. <laughs> Umarım birazdan herkes gelir. La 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 la. La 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 la. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Özellikle de ben hepinizi çok seviyorum. Özellikle de ben, ben, ben. Hayır ya, ben seviyorum en çok. Hayır ben. Tamam tamam, yine kavga çıkarmayın. <laughs> Hepinizi ben de çok seviyorum. Hem de hepinizi. Bu arada benim adımı biliyorsunuz zaten. Ee, Esra. Esra hepinizi çok seviyor. Esra hepinizi çok seviyor. <laughs> Arkadaşlar ya, hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Siz, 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 siz. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye.